Manşet. Gerçek çok net.
Kampanya. Sepette anında on beş T L indirim. Üstelik seçili ürünlerde kargo bedava.
Yukarıdan çek Ahmet abi.
Kitapseç nokta com'da. Biz buradayız ve genellikle
Alo. Aleykümselam abi. Abi on altıya üç yaz.
Selamünaleyküm.
Tamam mı abi?
Aleykümselam.
Tamam. Tamam abi, görüşürüz.
He, o, o hafta içi değil, hafta sonuna doğru açık gördüydüm.
He, e, komple dükkanı yenilerim, koltukları filan.
Ha, iyi etmişsin. Eline sağlık.
Koltukları yeniledi.
Bu süreç zorlu bir süreçti. İlk önce Allah devletimize zeval vermesin inşallah. Ee, zorlu bir süreçti. Ee, yapılan her şey bizim için. İlk önce bizim sağlığımız. Maddi zorluklar şükürler olsun ufak tefek idare ettik. Bağda, çol çocukla, evde, hanımla dövüşerekten, çol çocukla kavga ederekten, oynayaraktan, gülerekten bir türlü zaman geçti. Ama Allah bir daha göstermesin Cenab-ı Allah. Kötü bir şey. Ömrümün meslek hayatım boyunca bütün ömrümün e, yıllık iznini kullandım diyebilirim. Tabii ki de ilk önce geldik, e, dükkanımızı komple dezenfekte yaptık. E, koltuklarımızı e, ne kadar da olsa önceye göre değiştirdik, yeniledik. E, derilerini ne kadar e, temizlesek de bir on kadar da mecbur hissettik kendimizi. Dükkanımızı temizledik, temizlemekle kalmadık, yeniledik.
Şeyden
Tabii ki de insan sağlığı, tek kullanımlık peşkirler, her müşteriye ayrı eldiven, maske, tek kullanımlık havlular, hepsini ayrıyeten her müşteriye kullandığımız malzemeyi geri tekrardan bir sonraki müşteriye dezenfekte uygulamasını yapıyoruz. Ayrıyeten gelen müşterimizin notunu alıp bir sonraki Allah göstermesin bir şey olduğu zaman notlarını düşüyoruz. Randevu sistemiyle çalışıyoruz zaten.
randevu sistemiyle.
Onun için çok bir yığılmasını istemiyoruz. Bir araya vatandaşımızın gelmesini istemiyoruz. Güzel bir sistem. Aslında önceden beri e, zaten usturamızı, ciletimizi her müşteride e, usturamızı değişmesek de ciletimizi zaten usturamızı dezenfekte yapıp steril e, uygulayıp zaten ispirtoyla, kolonyayla yakıp yıkayıp siliyorduk. Onun için bir sıkıntı yoktu ama bu sistemde gayet güzel bir sistem. Çok kaliteli bir duygu. O kadar e, Nasıl söyleyeyim? Sevinç başka bir şey. Çoğu müşterimiz, Allah müşterimizin yokluklarını vermesin. Müşterilerimiz aradı, e, arayan müşteriler işte imkanınız varsa veyahut da yoksa e, yardım yapalım, bir ihtiyacın varsa görelim veyahut da başka bir yapılacak işin varsa yapalım diyerekten arayan soran müşterimiz çoktu sağ olsunlar.
Valla iki aydır tıraş olmadan evde kendi imkanlarımızla olmaya çalıştık. Olmadık zaten, halimiz böyle, bir aydan beri zaten tıraş olmuyoruz. Bu şekilde. Yani berberlerin kıymetini e, bu süreçte anladık yani. Evde tıraş olamayınca kendi imkanlarımızla daha zor olduğunu anladık. Berberlerin kıymetini bu süreçte daha çok anlamış olduk yani. Ya aynayı bulsan tarağı bulamıyorsun. Tarağı bulsan onu bulamıyorsun. İkisini bir araya getirsen olamıyorsun. Yani gerçekten zor bir süreçti bu süreç.
Manşet, gerçek çok net.